Merhabalar, birkaç gündür kanala video yükleyemiyorum. Öncelikle bunun için özür dilemeliyim. Ee, bildiğiniz üzere Taiwan Excellence ve Oyunder e, Büyük Üniversite turunda Ankara ve İzmir'deydim. Kedi atladı. Ee, İzmir'den bugün dönüyorum. Dolayısıyla videolarımız tekrardan başlayacak. Minik bir duyurum var size. Zaten şahsi kanalımda da duyurmuştum. on üç Kasım iki bin on altıda, ama takımları söylememiştim, Supermassive ve H V A takımları karşılaşıyor olacaklar Bostancı Gösteri Merkezi'nde. Aynı zamanda biz Taiwan Excellence, e, oyuncu elçileriyle karşılaşma, tanışma, konuşma imkanı yakalayacaksınız. Ondan sonra bu büyük markaların, Tayvan markalarının Asus'tur, M S I'dir, H T C'dir, e, Gigabyte'tır, ürünlerinin indirimleri olacak, çekişleri olacak. Nihayetinde hepinizi bu etkinliğe bekliyorum. E, H V A ve Supermassive maçının zaten muhteşem olacağı kesin. Aynı zamanda etkinlik de şahane olacak diye düşünüyorum. E, neden yoktum, neredeydim, endişelenmeyin diye yine, e, minik bir duyuru geçeyim dedim. Bir de bu, e, hype'ı yaratmak istedim on üç Kasım'la alakalı. İzmir'de, e, gezmelerimizin vlogu ve daha fazla kafe keşfi yine şahsi kanalımda mevcut. Karta tıklayabilirsiniz şuradan. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.